Evet arkadaşlar, çok basit bir elimdeki malzemelerle yaptığım kuluçka makinesi işte. Termostatını bağladım. Güzel içine bir ampul indirdim gördüğünüz gibi. Yaptığım malzemeler de şöyle, yani basitçe ama evde bulabileceğiniz, yani çok da öyle zor olmayan bir büyük 5 litrelik turşu bidonu var. Plastik bidonunu ortasını şu şekilde kestim ve oradan bu şekilde termostatı yerleştirdim. Termostatın şeyi, bakın şu demir termostat, işte ısıyı kontrol eden içerisinde. Bunun şu termostata bilgi veriyor. Buradan ışığın ısı yükseldiğinde ışığı kapatıyor. Belli derece altına geldiğinde, 37'nin aşağısına, 36'nın aşağısına geldiğinde de termostat kendisi açıyor otomatikmen ampulünü ve içerideki ısıyı sabit tutuyor. Ve elimdeki şöyle göstereyim, yoğurt kaplarla içinde nemi çok önemli arkadaşlar. Nemini korumak için şu şekilde bir kapağını ters kestim. Arkasından şöyle bir yuvarlak oval bir delik açtım. Ve üzerine de normal 5 litrelik su bidonunun sadece kafa kısmını kestim. Kafa kısmından gördüğünüz gibi kabloyla aşağıya doğru sadece ampulün uzantısını uzattım. Ve yan taraftan da şu siyah gördüğünüzden termostata bir içindeki ısıyı kontrol etmek için kablo yönlendirdim. <clears throat> Arkadaşlar, elimdeki malzemelerle yapmaya çalıştım. Şimdi şunun alt kısmını yapmamın sebebi içinde su saklamam ve o suyun nemiyle içinde yumurtaların arasındaki nem ortalanması. Ve şöyle bir kapak, yoğurdun kapağını da bu şekilde deldim. Delmemin sebebi içinden nemin çıkması, yani suyun içerisinde yumurtaların etrafında buhar oluşturması ve nemi belirli bir derecede tutmasını için şu şekilde yaptım. Ve şu anda tekrar başlayacağım. Elimde 8 tane yumurtam var. Daha dün gittim, köyden aldım. Arkadaşlar, yumurtanın öyle bakkaldan aldığınız yumurtalarla hiçbir şekilde çıkım yapamazsınız. Onun da bilgisini vereyim. Ve işlemime başlayalım arkadaşlar. İçerisine öncelikle su dökeceğim ve şu kapağı, gördüğünüz şu delikli kapağı şunun içine sokacağım ve üzerine yumurtaları yerleştireceğim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bu suyun ılık olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, ılık koyarsanız daha işinize çok fazla yarar yani. Biraz fazla oldu. Onun içerisine döküyorum. Şöyle döktüm ve içinde gördüğünüz gibi su var. Evet, şöyle bir tane yeni 01 sünger aldığınızda bunu da ne amaca koyuyorum? Çünkü içinde koyduğumda bu nemin daha rahat şekilde etrafa çıkmasını sağlaması için. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağım şey şu. Şunu içine koyacağım. Arkadaşlar şu şekilde yerleştirdim, bakın. Şimdi bunu yerine yerleştirip ve içine yumurtaları dizmeye başlayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle de termostatımızı gösterelim. Şu şekilde taktığımızda şöyle ampul yanıyor. Şu anda oda derecesini gösteriyor hemen hemen. 24-25 derece evde ısı var. Evet arkadaşlar, bakın gittikçe ısınmaya başladı. 25 oldu. Biz bunu çıkartacağız ve yerine sabitleyeceğiz. Çünkü evimde çocuklar var, onun için. Evet arkadaşlar, şimdi yerine yerleştirdikten sonra tekrar yakıp ısının 37 derecesine ulaşmasını bekledikten sonra yumurtaları içerisine yerleştireceğim. Ve hep beraber yumurtaları yerleştirdikten sonra yine bir kesinti paylaşacağım arkadaşlar. Yumurtalar yerleştikten sonra kesin <clears throat> paylaşacağım videoyu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, köyden aldığım yumurtaları şöyle size göstereyim.
Bunlar öyle tavuk yumurtası değil, köyden bildiğiniz köy hayvanlarından tek aldığım yumurta. Civciv için yumurtalardan geliyor. Bunun içerisinde normal bir denizli tavuğu varmış. Aralarında yumurtası varmış. Artık hangisi olduğunu çıktıktan sonra göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle eğlenceli oluyordu ve ben evdeki işte kardeşimin, kendi eşimin, çocukların baş harflerini yazdım. Bakalım içlerinden hangimiz şanslı olacağız ve hangimizin adı altındaki yumurtaları tutacak işte. Sadece iki tane harici bir isim yaptım. Şöyle ikisini net göstereyim. Bu baş harfler, baş iki tane harfler sadece şey alınıyor. Kendiminkini şu ortadaki S. Seyfettin Hüseyinoğlu olarak ismimin baş Seyfettin'in baş harfini koydum. <clears throat> Böyle eğlenceli oluyor. Tuttuğunda işte içlerinizi söylüyorum. Aa, seninki tuttu işte, ya da benimkisi tutmadı, ya da benimkisi tuttu, şanslıyım. Evet arkadaşlar, şöyle yumurtaları hepsini yerleştirdim. Şimdi cihazı çalıştıracağım ve başlayacak arkadaşlar. Yukarıya tabi burada olmayacak. Yukarıya yerleştireceğim yerine. Orada işleme göreceğiz. Evet arkadaşlar, yerleştirdim. Bu şekilde etrafında sardım. Eski montum vardı, onunla sardım ki fazla ısı kaybı olmasın. Etrafının içinde sıcaklık stabil olsun. İşte derecesini görüyorsunuz, 37 derece. Kendisinin 38'e geldiğinde kendisini otomatikmen kapatacak. Hep beraber izleyelim nasıl ampulü kapatıyor. Evet arkadaşlar, 37 7 idi. Şimdi 38 olacak. Bakalım. Bakın 38'de kendini kapattı. Şu anda kapalı. 37'nin altına düştüğü anda kendini açacak arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz o anı. Hatta 36'ya düştüğünde tekrar yandı. Bakın.
Bu şekilde. Tekrar yükselecek. Bakın. Hatta ben bunu 38.2'ye ayarlayayım. Öyle sönsün. 38.2'de ayarlayayım. Öyle sönsün. Böylece daha güzel olur. <clears throat> Evet, ayarladım arkadaşlar. 82'ye kadar çıkacak. 82'de sönüyor. 70 37'nin altına düşünce de 34'ün altına düşünce de otomatikmen yanacak arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için bu videoyu da beğenirseniz çok memnun olurum. Böyle bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Evlerinizdeki, elinizdeki şartlarla nasıl kolay bir şekilde kuluçka makinesi yapabilirsiniz. Tabii ki de Letgo veya Hepsiburada şeylerden bakıp termostat kontrol, bakın yazısı şurada net şekilde görmüyorsunuz ama şuradan uzaktan net şekilde göreceksiniz. Bakın. Gördünüz değil mi? Termo şöyle işte bunlardan sipariş vereceksiniz. Şu yazıları tekrar şey yaparsanız orada kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. İyi yayınlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yumurtalardan civciv çıkınca tekrar videolar paylaşacağım. İyi, iyi günler.